Battle nokta net İnternet, Gazi Mustafa Kemal Bulvarı elli iki C, Han Kafe'nin hemen yanı. Gördüğünüz gibi Polsan da biraz ileride. Demir Metro, Demirtepe metrosu da yüz metre ileride sağ tarafta. Aşağı inelim şimdi. Şu an bir turnuva var aşağıda. LoL turnuvası. Gördüğünüz gibi turnuva bayağı şiddetli arkada. Gördüğünüz gibi.
Sen niye getirmedin rezil setini? Yok ki onun oğlum, yok yok, fakir o. Nasıl yok rezil seti? Aa, Ege rezil seti nerede? Abi çatlattı geri gelmedi. Bir kere de bizim ziyarete geri geliyor. Ne olacak? Zaten Muhammed abi
Gel oynayalım. Bas ultini direkt. Ha, yok. Arkada bir şey.
Ben taşırım dedim. Yok dedi, ısrarla o makineye oturacağım dedi. Bizde ayırmaca yok.
Erdem Bey, turnuva nasıl geçiyor?
on numara.
On numara.
Zorla bizi o bizim kafemizde ayırma, ayırmaca gücenmece yok da. Zorla bizi gitti o makineye oturttu. Oyun atmaya çalıştı. Niye bitti? Benim makine şimdi olmuş beş.
İşte Smart Cast bir de Range tekrar establishment ya yazık.
Yazık mı?
Bir gelsin keselim.
You can't see me, my time is now now.
Nasıl gidiyor gençler?
Çok iyi gidiyor.
İyisiniz. Oynadınız mı siz yoksa bekliyorsunuz?
Yok oynamadık. Rakiplerimizi bekliyoruz.
Turnuvada isminiz ne?
Tornacı Esports Kulübü.
Torna. <laughs> Oğlum nereden buldunuz bu ismi? <laughs> Güzel.
Ben solo queue gibi oynuyorum ya.
Bak şimdi sileceğim haritadan.
Bir golem yapak o zaman.
Selam beyler.